beş bin lira para çok büyük destek. Keşke çok daha büyük stadımız olsa da şuraya diğer maçları alsak. Otelcilik yapıyorum, para kazanıyorum. Lokantacılar para kazanıyor. Yani belki en şanslı olan insan benim.
Uşak Amatör birinci Lig'de mücadele eden Sivaslı Belediyespor ile Yayalarspor şampiyonluk mücadelesine Uşak İl Protokol'de katılım sağladı. Maçın devre arasında yapılan konuşmada spora destek vermediği için başta Uşakspor camiası, Aşigolar olmak üzere Amatör Spor Kulüp Başkanları tarafından eleştirilen Uşak Belediye Başkanı Mehmet Çakın'a, Amatör Spor Kulüpleri Başkanı Osman Kocabıyık'tan övgü dolu sözler şaşırttı. Amatör Spor Kulüp Başkanları tarafından spora destek vermemesi nedeniyle eleştirilen belediye başkanına, federasyon başkanı tarafından övgü dolu beyanat, karşılıklı anlamlı bakışmalara ve gülümsemeye neden oldu. Kocabıyık yaptığı açıklamada belediye başkanı Mehmet Çakın'ın olmasından dolayı çok şanslı olduklarını ve beş bin T L olan desteklerin çok büyük rakamlar olduğunu ifade etti ve yine şaşırttı.
Federasyon başkanı olaraktan belki en şanslı olan insan benim. Yönetimle beraber. Çünkü Oktay Bey de biliyor, diğer arkadaşlar da biliyor. Allah razı olsun Genç Spor Müdürlüğü, özellikle sizler.
Değil.
Bakın on bin lira altyapılara ver diyorsunuz, beşer bin lira birinci ve ikinci amatör takımlarına veriyorsunuz.
Evet.
beş bin lira para için şu an arkadaşlar şey yapıyor ve beş bin lira para çok büyük destek. Allah'a şükür o konuda da sıkıntımız yok.
İnşallah.
Ee, yani biz de elimizden geldiğince çok şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hatta yukarıda dediğim gibi statla ilgili keşke çok daha büyük stadımız olsa da şuraya diğer maçları alsak. İşte bu hafta önümüzdeki hafta içerisinde on altı Türkiye Şampiyonası'nı aldım ben. Bir on sekizi alabilsek, ikinci kademeleri alsak daha şey. Yani bu şunu gerektiriyor. Şimdi otelcilik yapıyorum, para kazanıyorum. İşin gerçeğini söylüyorum. Efendim lokantacılar para kazanıyor. Gelen takımların hepsi burada bir şekilde yani esnafa faydası oluyor.
Tabii, tabii, tabii. Ciddi katkısı var.
Uşak ekonomisine de katkı oluyor.
Muhakkak.